Dostlar, arkadaşlar beş Ağustos iki bin yirmi beş seansımız bitti. Bugün borsamız yataya yakın kapattı gözüküyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman neler gözüküyor Bank of America'dan. Şimdi bunları bir öğleleyin arkadaşlar saat on iki on üç arası yapmaya çalışıyorum. Bir de akşamları yapmaya çalışıyorum. Şimdi Bank of America neden yapıyoruz? Tahtacısı olduğu için arkadaşlar. Borsamızda bu adamın peşinden gidiyor. Bu adamın peşinden kaçıyor. Şimdi baktığımız zaman aslında Bank of America'nın da bugün alışları ve satışları neredeyse yatay. Şimdi hemen şöyle hızlıca bakalım en çok aldığı ve en çok sattığı hisseler. Net alış olarak en fazla aldığı hisse arkadaşlar üç yüz doksan bir milyonluk alışıyla Tüpraş gözüküyor. İkinci sırada Emlak Konut iki yüz otuz dokuz milyonluk bir alış var. Akbank üçüncü sırada iki yüz sekiz milyon, Cante yüz elli dört milyon ki tavan arkadaşlar. Cante'de bir garip gelişmeler oluyor, özellikle söyleyelim. Koç Holding'de yüz kırk üç milyon, İş C T R'de yüz on altı milyon, Toasa'da yetmiş sekiz milyon, Destek Kredi Faktörü'nde altmış sekiz milyon, Doğaç'ta altmış beş milyon ve Turex'te de elli iki milyonluk bir para girişi söz konusu. Şimdi arkadaşlar bakın toplam e, para e, alış hacmi yirmi bir nokta altı milyar, toplam satış hacmi yirmi iki milyar, yaklaşık dört yüz milyon T L artıda pardon eksi de gözüküyor arkadaşlar. Yani dört yüz milyonluk net satışı var gözüküyor şu aşamada Bank of America'nın. Peki arkadaşlar en çok sattığı ise üç yüz seksen üç milyon. Bakın ciddi bir para e, girişi var. Pardon para çıkışı var. üç yüz seksen üç milyonluk da Aselsan'da. İkinci sırada Yapı Kredi Bankası var. iki yüz otuz üç milyon. Anadolu Efes yüz otuz altı milyon lira. Türk Hava Yolları yüz on beş milyon lira. Katılım eve baktığımız zaman yüz sekiz milyonluk bir para çıkışı. Ereğli'de doksan dokuz milyon. Sasa'da seksen üç milyon. Gıpta'da altmış altı milyon. Derhal'de arkadaşlar altmış altı milyon. Bir maçta da altmış bir milyonluk bir para çıkışı söz konusu gözüküyor. Bank of America'da en yüksek üç yüz doksan bir milyonluk alışla Tüpraş, en çok da en net satışla net satış olarak da en fazla da Aselsan'da üç yüz seksen üç milyonluk bir satışı söz konusu. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. İnşallah borsamız artı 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 gider. Kanalıma üye ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.